Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi Rubai Mücerred'e geldik. Sayfamız iki yüz yirmi ikinci sayfadır. Ve vahidun bir bab vardır. Ne için olan? Lirrubaiyil mücerredi. Rubai mücerred yani dört harfli olup bütün harfleri kendine olan. Mücerred demek ilavelerden soyulmuş, arındırılmış, aslı dört harfli olan fiil tek baptır. Ve huve bu nedir? Babun vahidun, tek bir baptır. Veznuhu, bunun vezni nedir? Fealele yufealilu fealeleten ve fi'lalendir. Asıl mastarı bunun fealele mastarıdır. Bu babın ismi mevzunundan söyleniyor. O da nedir? Mevzunuhu, bu babın mevzunu dahrece yudahrece dahreceten ve dihracen. Dahrece babıdır. Mastarlarından benzediği için dahreceten geliyor mastarı. Ama bunun mazisiyle isim veriliyor. Rubai mücerred deyince dahrece babı deriz. Dahrece. Üç, dört harfi de asli harfindendir. Ve alametu, babın alameti nedir? En yekûne olması, ne madihi, mazisinin olması, ne üzere olması, ala erbaati ahrufin, dört harf üzerine olmasıdır. Mazisi dört harf üzerine olacak. E, sülasi üzerine artırılanlar da öyleydi. Bir şartı en yekûne olması şartıyla. Dört harf olacak ama şu şartla ki, şöyle olması şartıyla ki cemi'u hurufihi, en yekûne olması şartıyla cemi'u hurufihi, bütün harfleri, o dört harfi de nedir olması? Asliyeten, asli olması, yani ziyadelik yok. Asli itibariyle dört harfte asli olması şartıyla mazisi dört harfli olmasıdır. Ve binahu, babın binası ne içindir? Littadiyeti, müteaddilik içindir. Galiben çok kere fakat yekünü lazimen, bazı kere de lazım için olur. Misal müteaddi, müteaddi misal ne gibi? Nahvu dahrace zeydunil hacere misalinde olduğu gibi. Dahrece yuvarladı kim? Zeydun Zeyd neyi? El hacere taşı. Taş yuvarlandı. Ve misalü lazimi, lazım misal ne gibi? Nahvu derbaha zeydun. Derbaha zeydun misalinde olduğu gibi. Derbaha zelil oldu. Zeydun Zeyd. Zeyd zelil oldu. Hakir oldu veya tevazu etti. Düşük oldu manasında. Bu da lazım misal. <clears throat> Şimdi mücerretler iki tane demiştik. Biri sülasi mücerret, biri rubai mücerret. E, ikisini de gördük. Şimdi rubai mücerret üzerine bir ziyadeliler var, bir de katılanlar var. Katılanlar mastarına benzeyerek katılıyor. Önce onları söyleyecek. Ve sittetün altı bab var. Ne için olan? Limülhakı de dahrece. E, dahrece. Limülhakı dahrece.
Sittetün altı bab var. Ne için? Limülhakı dahrece. Dahrece bir evvelki okuduğumuz rubai mücerret dahreceye katılan altı bab var. Bu altı bab rubai mücerret değildir. Asli itibariyle dört harfli değildir. Fakat mastarları dahrecenin mastarına benziyor. Dahreceten veznine benziyor. Ve yukarı denilir. Ne için? Lihazihi sitteti. Şu katılan altı bab için denilir. Ne denir? El mülhaku bir rubai. Rubaiye mülhak, rubaiye katılan bablar denir. El babul evvelu, bu mülhakların birincisi, birinci babı. El babul evvelu, birinci bab neden olan? Minha, bu altı babtan olan. Birinci bab vezni nedir? Fev'ale, fev'ale, yufev'ilu, fev'aleten ve fi'alendir. Bak fev'aleten neye benziyor? Dahrecetene benziyor. Mevzunu, bu babın mevzunu nedir? Havkale, yuhavkilu, havkaleten ve hikalendir. Havkale aslında hakaleydi. Sülasi mücerretti. Bir vav getirilerek rubai mücerrede benzediği ve alametu babın alameti okun nişanı nedir? En yakın olması, mazihi, mazisinin fiil mazisinin olması, nevzür olmasıdır. Ala erbati ahrufin, dört harf üzeri olmasıdır. Ne sebeple? Biziyadetil vavi, bir vav'ın artırılması sebebiyle nereye? Beynel fai vel ayni, fası ve aynı arasına bir vav getiriliyor. Bakarsınız havkalede ha faal fiilidir. Kaf aynel fiilidir. İkisinin arasına bir vav gelmiş. Ve bina bu babın binası ne içindir? Lillazimi fakat. Sadece lazım içindir. Nahvını gibi havkale zeydün. Havkale zeydün misalinde olduğu gibi. Havkale zayıf oldu. Yani ihtiyarladı, kocadı. Kim? Zeydün Zeyd. Evet. El babı sani ikinci bab. Rubai mücerrede mülhak olan ikinci bab. Vezni nedir? Fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Burada da ye gelmiş. Mevzunu mevzu nedir? Beytara yübeytiru beytareten ve bitarendir. Burada da betaraydı. Araya bir ye gelmiş. Ve alametuhu babın alameti nedir? En yekün olması ne? Madihi mazisinin olması ne üzere olmasıdır? Ala erbaati ahrufin dört harf üzere olmasıdır. Ne sebeple? Biziyadeti biziyadeti ta'i biziyadeti ya'y estağfurullah. Biziyadeti ya'y. Bir ya ziyadesiyle. Biziyadetil ya'i. Bir ya'nın ziyadesiyle. Nereye? Beynel fa'i vel ayni, fası ve aynı arasında bir ya. Misalde beytarada ba faal fiili t aynel fiili araya bir ya gelmiş. E Bina bab binası lit tadiyeti fakat sadece müteaddilik için olur. Nahu beytara zeydünil kaleme misalinde olduğu gibi. E yani demek? Beytara şakkahu kalemi yardı. Beytara yardı kim zeydün zeyd ne el kaleme kalemi. Yani yardı. <clears throat> El babu salisi üçüncü bab.
Rubai mücerredle mülhak olan altı babın üçüncüsü vezni nedir? Fe'vele yufa'vilu fe'veleten ve fi'valendir. Mevzunu mevzunu cehvere yücehviri cehvereten ve cihvarendir. Ve alametu babın alameti nedir? En yekün olması ne? Mazi mazinin ne üzere olması ala erbati ahrufin dört harf üzere olmasıdır. Ne sebeple? Bi ziyadetil vavi bir vav'ın artırılması sebebiyle nereye? Beynel aynı ve lam. Aynı ve lam arasında bir vav getiriliyor işte. Beytara geçti. Ceh, bunun misali nedir? Mevzu neydi? Cehvereydi. Cehvere H harfi aynel fiildir. R harfi de lamel fiildir. Araya bir vav gelmiştir işte. Aynı ile lam arasında bir vav geliyor. Ve bina babın binası eyzan B ve ki babda olduğu gibi littadiyeti fakat sadece müteaddilik içindir. Nabune gibi cehvere zeydünil Kur'an'ı misalinde olduğu gibi cehvere aşikar okudu. Kim? Zeyd Zeyd neyi? El Kur'an'ı Kur'an'ı. Cehvere cehereydi. Vav yerine cehvere oldu ve böylece dahreceye benzemiş oldu. El babı rabi babın e, rubaya mülhakların dördüncü babı vezni fe'yele yufa'yilu fe'yeletendir. Ve fi'yalen altta ve fi'yeleten var ve fi'yalen var. Arada bir şey var bak. Kitaplarınızda görürseniz arada sah diyor. Sah yani fa'yele yufa'yilu fa'yeleten ve fi'yalen. Mevzunu mevzunu asyere yuasyiru asyereten ve isyarendir. Ve alametu babın alameti nedir? En yekün olması ne mazihi mazisinin olmasıdır. Ne üzere ala erbati ahrufin dört harf üzerine olmasıdır. Ne sebeple? Bi ziyadetil ya'i bir ya ziyadesiyle bir ya getiriliyor. Nereye? Beynel aynı ve lami. Aynı ile lam arasına bir ya getiriliyor. Burada aynel fiili s'dir. Lamel fiili ra'dır. Araya bir ya gelmiş. Ve bina babı binası da lil lazım fakat sadece lazım içindir. Navne gibi as yere zeydün. As yere zeydün misalinde olduğu gibi burada as yere kaydı. Kim? Zeydün Zeyd. Allah kaydırmasından kaydı. Yani ayağı yerde kaydı manasında. El babul hamisu beşinci bab. Vezni faal ele yufa'il fa'alete ve fi'lalendir. Mevzunu celbe ve yücelbe celbebete ve cilbabendir. Alamet bağ alameti nedir? En yeküne mazin mazin olmasıdır. Ne üzere ala erbati harfin dört harf üzeri olmasıdır. Ne sebeple bi ziyadeti harfin vahidin bir harf artırılmasıyla. Neden olan bir harf? Min cinsi lam fiilihi. Lam fiil cinsinden burada misalde ba harfidir. Nereye artırılır? Fi ahiri sonuna, fiilin sonuna. Ve bina bab binası ne içindir? Littadiyeti müteaddilik içindir. Nahu celbebe zeydünil cilbabe misalinde olduğu gibi. Celbebe giyindi. Kim Zeydün Zeyd neyi? El cilbabe cilbabı çarşafı giyindi. Celebeydi. Tekrar edince sondaki harf celbebe oldu. El babı sadisu bu Rubai mülhak olan altı babın altıncısına geldik. Katılanlar altı taneydi. Altıncısı da vezni nedir? Feala yufali fealiyeten ve fi'laendir. Mevzunuhu selka yuselki selkayeten ve silkaendir. Ve alametu bunun alameti nedir? En yakın olması mazi mazinin ne üzere? <coughs> Ala erbati ahrufin dört harf üzere olmasıdır. Demek ki mazi <coughs> dört harf üzere olacak. Ne sebeple? Bir ziyadetil yâi, bir yağın artırılması nereye? Fi ahiri sonuna. Sonuna bir yağ getiriliyor. <clears throat> Selekaydı, selka oluyor. Ve bina bab binası lillazimi lazım içindir. Nahne gibi. Selka zeydun misalinde olduğu gibi. E yani demek? Name uydu ala kafahu. Name uydu ne üzere? Ala kafahu. Ensesi üzerine. Sırt üzerine. Yani ense üzerine yatınca selka zeydun demek sırt üstü yat demektir. Ve yukalu denilir. Ne için? Lihazi sitteti. Şu altı bab saydık ya, bu altı bab için denir. Ne denir? El mülhaku katılan neye? Bir rubai, rubai mücerrede katılan. Katılan, mülhak diyor. Ve manel ilhakı. İlhak, katılmanın manası nedir? Katmanın manası nedir? Şudur. İttihadül mastarayni. İttihadül mastarayni. Mastarayn iki mastar. İki mastarın bir olması. İttihat birlik demektir. İki mastarın birleşmesi, bir olması. E yani el, iki mastardan kasıt ey el mülhak el mülhaku da vel mülhaku bih. Mülhak katılan vel mülhakun bih kendisine katılan. Mesela diyelim celbebeten, cilbaben var ya, celbe, celbebeten ve cilbaben, celbebeten, selkayeten, bunlar nedir? Mülhaktır, katılanlardır. Bir de mülhakun bih hangisidir? Dahrece, dahrecetendir o. Dolayısıyla iki masdara baktığınız zaman selkayete, selkayeten, e, celbebeten, ondan sonra asyereten, ondan sonra ne saydı geride? Hepsine dikkat ederseniz, bakarsanız cehvereten, hepsi neye benziyor? Beytareten de var. Hepsi Rubai mücerretin mastarı dahreceten var. Ona benziyor. Vezinleri aynı olduğu için ne oluyor? Ama kendileri aslında üç harflidir. Havkale aslında hakaledir. Asyere aslında aseredir. Asyere aseredir. Selka aslında selekadır. Celbebe aslında celebedir. Böylece bir harf artırılarak ne yapılıyorlar? Rubai mücerret olan dahreceye katılıyorlar. Bunlar katılanlar. Bir de bundan sonra rubai üzerine ziyade edilenler var. Oraya geldik inşallah. Onu da bir daha derste göreceğiz. Velhamdülillah.